Trend, trend çeşitleri ve trend kanalı dersine hoş geldiniz. Finansal piyasalarda trend kavramı, fiyat grafiklerinde oluşan yükselen, alçalan ve yatay ilerleyen fiyatların takibine dayanan teknik analiz yöntemidir. Teknik analiz, fiyat değişimlerinin her zaman belirli bir zaman aralığında belirli bir yöne olması tezine dayanır. Bu sebeple trend çeşitlerini zaman ve yön bakımından iki ana başlıkta inceleyebiliriz. bir. Zaman bakımından trend çeşitleri. Dow teorisi piyasa trendlerini zaman bakımından üç ana kategoride toplamıştır. Birincil trend yani ana trend, ikincil trend ve küçük trend dediğimiz üçüncül trend. Bu trendleri Dow teorisi dersinde detaylı bir şekilde incelemiştik. Dow teorisi dersimize dönüş yaparak bu trendlerin detaylarını pekiştirebilirsiniz. iki. Yön bakımından trend çeşitleri. Yükseliş yani boğa trendi. Yükseliş trendinde olan fiyat grafiğine bakıldığında dalgalanmaların dip noktalarının yükseliş yönünde sıralandığı görülür. Trendi aşağı taraftan sınırlayan ve fiyat dalgalanmalarının minimum noktalarından geçen çizgiye trend çizgisi denir. Fiyat değişimlerini aşağıdan sınırlayan trend çizgisi yani destek çizgisi, İngilizcesi support line olarak da adlandırılmaktadır. Yükseliş trendindeki bir piyasada işlemler alış yönünde gerçekleştiğinden fiyat hareketinin destek seviyesinin belirlenmesi büyük önem taşır. Fiyatlar trend çizgisini kırdığı zaman trend zayıflamaya başlar ve trendin yönü değişebilir. Düşüş ayı trendi. Düşüş trendinde olan fiyat grafiğine bakıldığında dalgalanmaların zirve noktalarının düşüş yönünde sıralandığı görülür. Piyasada düşüş trendi olduğu zaman fiyat değişimlerinin zirve noktalarından çizilen trend çizgisi yani direnç çizgisi, İngilizcesi resistance line olarak adlandırılır. Düşüş trendinde işlemler genellikle satış yönlü gerçekleşmektedir. Bu nedenle fiyatın direnç seviyesini belirlemek büyük önem taşır. Fiyatlar direnç çizgisini kırdığında trend zayıflar ve yön değiştirebilir. Yatay trend. Belirli bir trend yönünün olmadığı, fiyat değişimlerinin yatay düzeyde gerçekleştiği trend modelidir. Bu trendlerde destek ve direnç hatları çizmek mümkün fakat fiyat hareketlerini zaman ve hız açısından önceden tahmin etmek mümkün değildir. Piyasalar bazen yükseliş ve düşüş trendi sonrası ters yönlü harekete geçmek yerine kararsız bir hal alabilir. Böyle durumlarda konsolide hareket dediğimiz yatay kanal hareketi yani yatay aralıkta yükseliş ve düşüş hareketleri gözlemlenir. Bu durumda piyasa yatay seyre geçmiştir ve yatay trendin sonlanması ile tekrar yükseliş ya da düşüş trendi başlar. Trend kanalı. Trend kavramından farklı olarak trend kanalı birbirine paralel iki çizgiden oluşur. Trend çizgileri yardımıyla fiyatların destek ve direnç noktalarının birleştirilmesiyle oluşan trend kanalında birbirine paralel iki trend çizgisi mevcuttur. Trend kanalı fiyatların optimum değişim aralığını gösterir. Trend kanalının yönü piyasadaki mevcut trendin yönünü gösterir. Piyasa yükseliş trendinde olduğu zaman trend kanalı yukarı yönü, düşüş trendine geçildiği zaman ise aşağı yönü işaret eder. Trend değişimlerinde belirli bir yön olmadığı zaman trend kanalı yatay düzeydedir. Trend kanalının sahip olduğu bu iki trend çizgisi destek ve direnç seviyesi olarak takip edilebileceği gibi alış ve satış işlemleri için uygun seviyeleri belirlemeye de yardımcı olur. Fakat trend kanalının sağlıklı analiz edilebilmesi için anlamlı bir zaman periyodunda incelenmesi gerekir. Trend kanalı kısa süreli analizlerde doğru sonuçlar vermeyebilir. Trend çizgisini kıran fiyatın ne kadar tutunabileceğini öngörmek için yatırımcı mutlaka ekstra bir veya birden fazla indikatör kullanmalıdır. Genellikle trend kanalının üst çizgisinin kırılmasıyla alımların hızlanacağı, alt çizgisinin kırılmasıyla ise satışların hızlanacağı şeklinde yorumlansa da bu yaklaşım her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Burada belirtilen kırılma eylemi grafik üzerinde trend kanalı hangi zaman periyodunda çiziliyorsa o zaman periyodu sonunda trend çizgisinin altında veya üzerinde bir fiyat ile kapanış yapması anlamına gelir. Yani dört saatlik grafik üzerinde çizilen bir trend kanalının yukarı kırılması demek, trend kanalı üst çizgisinin üzerinde bir fiyat ile dört saatlik periyodu tamamlaması ve yeni dört saatlik periyoda bu fiyatla başlaması demektir. Sonuç olarak piyasalarda oluşan mevcut trend, trend çeşitleri ve trend kanalı gibi terimler bilinmesi gereken temel kavramlardandır. Bu kavramlara hakim olmak yapacağınız işlemlerde daha kararlı ve bilinçli pozisyon almanıza sebep olacaktır. Umarım anlaşılır ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.